Sürekli değişerek gelişen dünyamızda ulusların mutlu geleceğini bugünün çocukları belirleyecektir. Çünkü onların okullarda kazandığı bilgi, birikim ve beceriler tüm yaşantılarını yönlendirecektir. Bu ancak iyi bir eğitimle gerçekleşebilir. Bilfen Okulları'nın hedefi, eğitimin her aşamasında Atatürkçü, çağdaş, araştırmacı, disiplinli, özgüvenli ve mutlu gençler yetiştirmektir. İnanıyoruz ki böyle nitelikli bir eğitim çocuklarımızın hakkıdır. Eğitim alanında önemli bir misyon üstlenen Bilfen Okulları, otuz yılı aşan tecrübesi, yetkin öğretim kadrosu ve teknolojik altyapısıyla çağdaş bir okul olma kimliğini sürdürmektedir. Bilfen Okulları'nda eğitim, öğrenmeyi sevmek ve istemekle eş anlamlıdır. Buna ulaşmanın sırrı, çocuk ve gençlerin zengin hayal dünyasıyla ürettiği yaratıcı fikirlerin desteklenmesidir. Dünyadaki otuz dördüncü Öğrenme Stilleri Merkezi olarak hizmet veren Bilfen Okulları için her öğrencinin nasıl öğrendiği, akademik başarının en üst seviyede yakalanması için çok önemlidir. Öğrencisinin öğrenme stilini bilen Bilfen öğretmeni, aldığı yurt içi ve yurt dışı eğitimlerle öğrencilerine en doğru öğretim modelleriyle hizmet verir. Öğrenme stilleriyle tam öğrenmenin gereksinimi olan ek zaman ve öğrenme olanakları, teknolojik altyapıyla zenginleştirilerek tüm öğrenci ve öğretmenlerimize sunulur. Okul mekanları dünya standartlarına göre düzenlenmiştir. Başta bilim dersleri olmak üzere eğitim ve öğretim programı öğrencilerin araştırmacı kimliklerini ön plana çıkararak deneye ve gözleme olanak sağlayan tam donanımlı laboratuvarlarda gerçekleştirilir. Yabancı dil bilmek, dünya insanı olabilmenin vazgeçilmez koşuludur ve en doğal öğrenme şekli yaşayarak öğrenmedir. Yabancı dil öğretiminde Türkiye'de Avrupa Konseyi onaylı ilk dil portfolyosunu kullanan okulumuzun hedefi, öğrencilerinin kültürler arası deneyimlerinde gereksinim duydukları dili etkin kullanma becerilerini üst düzeyde kazanmalarını sağlamaktır.
Bilfen Okulları, yabancı dili ortamında kazandırmak ve özgüvenlerinin gelişimine katkıda bulunmak için öğrencilerine uluslararası platformlarda varlık gösterme olanağı yaratır. Yetişme çağı olarak adlandırılan ve büyümenin en hızlı olduğu çocukluk, ergenlik ve gençlik yaşlarını süren öğrencilerin akademik başarıları, sosyal, fiziksel ve duygusal gelişimlerine bağlıdır. Bu nedenle Bilfen Okulları, bilimsel öğrenmeye verdiği önemi, sosyal gelişimin gereği olan kültürel ve sportif faaliyetlere de vermektedir. yirmi birinci yüzyıl biliyoruz ki başarıyı yakalayan ulusların olacaktır. Bilfen Okulları, öğrencilerini başarıya ulaştırmak için yola çıkmıştır. Bilfen Okulları'nın haklı gururuysa, uyguladığı özgün eğitim yöntemleriyle her alanda aldığı başarılı sonuçlardır. Çünkü eğitim ciddi bir iştir. Bilmekten öte ona gönül vermek gerekir.